İyi günler arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Tübitak Matematik Lise Matematik iki bin yirmi dört birinci aşama altıncı soruyu çözeceğiz. Uzun bir süredir video çekmiyordum. Çünkü Tübitak iki bin yirmi dört yaz kampına girmeye hak kazandım. Yani bu çözdüğüm sınavı geçerek yaz kampına girmeye hak kazandım. Birazcık süreçten bahsedeyim ki herkes en azından fikir sahibi olsun videolarımı izleyen. Birinci aşama süreci var. Bu çözdüğümüz sınavlar. Bunları geçerek ikinci aşamaya girmeye hak kazanıyoruz. Ama ikinci aşama öncesinde belli bir miktarda bir kamp süresi oluyor. Ee, yaz kampının bir haftası yüz yüze, bir haftası online olmak üzere iki hafta. Kasım kampında yaklaşık iki, iki haftaya yakın sürüyor yine. Ve böyle bir kamp süreci oluyor. Ondan sonra aralığa doğru bir sınavımız oluyor. Ee, ikinci aşama sınavı. Oradaki sınavda madalya sınavı oluyor. Yani o sınav madalya sınavı oluyor. Alan başarılı olan o sınavda en azından madalya almaya hak kazanıyor. İlk yirmi beş için en azından öyle söyleyeyim. İlk yirmi beş kişi madalya almaya hak kazanıyor. Ee, ve ondan sonraki süreçte de tekrar bir kamp süreci ve tekrar bir sınav var. O da üç, üçüncü aşama, yani takım seçme sınavı, milli takımın belirlendiği bir sınav. Süreç böyle ilerliyor. Az çok fikir sahibi olduysanız çok mutlu oldum. Ee, şimdi soruya geçelim. A, B, C tek tam sayılar olmak üzere A kare artı B kare artı C kare artı D kare eşittir on bir çarpı dört üzeri n demiş. A, B, C, D ve N sıralı çözümlerini bulunuz demiş. A, B, C virgül D virgül E yok. <laughs> N sıralı çözümlerinin sayısını bulunuz demiş. Ee, bunu nasıl bulabiliriz diye düşünürken A, B, C, D'nin on bir ile çok bağlantılı olmadığını anlayabiliyoruz. Ee, çünkü A, B, C, D tek sayılar. Bunu vermiş bilgi olarak. Yani ben o zaman A, B, C, D'yi dört ile bağlayabilme düşüncesine erişebilirim. on bir ile bağlamak bir tık zor. on bir modunu inceleyenler bir tur denesin. Çok büyük bir şey çıkmayacak. Çünkü orası çok kapsamlı ve geniş bir kısım. Onu incelemek zor. O yüzden A, B, C ve D'yi dört modunda incelemenin mantıklı olduğunu düşünürüz ilk başta bir tur. Sonra bunu inceleyelim. Mod dörtte hepsi tek sayı olduğu için aslında hepsinin mod dörtte değeri bir değil mi? Yani bu sayı dörde bölünüyor. O zaman bizim n değerimiz büyük eşittir bir. Çünkü bu ifade dörde bölünüyor. E bu ifadede de dört çarpanından minimum bir tane var demek o zaman. Bu anlamımız. Şimdi ben maksimum değerini bulmak için birazcık daha mod incelemesini ilerletebilirim. Mod sekiz, mod on altı, işimizi görmezse mod otuz iki diye ilerletirsem bir yerde çözümün kopacağını inanıyorum.
O yüzden mod sekizde inceleyeyim dedim. Mod sekizde bir tam karenin alabileceği değerleri sayalım. birin karesi bir modunu bir değerini alır. ikinin karesi dört değerini alır mod sekizde. üçün karesi bir modunu alır. dördün karesi denktir sıfır mod sekizde. beşin karesi kaçtır? birdir. altının karesi dörttür. yedinin karesi birdir. sekizin karesi sıfırdır. Yani benim mod sekizde alabileceğim değerler bir, dört ve sıfır. Ama şöyle bir şey var. Bu dört ve sıfır kalanı alan değerler için A ve B çift olmak zorunda. Mesela A sekiz K artı iki formunda bir sayıysa, ki olamaz, A B C D tek sayı, mod dört değerini alacak. O yüzden mod dört değeri, e, de, dört değeri kalanı elenir. Aynı şekilde sekiz K artı altı formunda olabilseydi dört değerini alacaktı kalan olarak ama alamıyor çünkü çift olmayacak. E, aynı mantıkla mod dörtte e, mod sekizde dört değerini alabilseydi bunu ve mod sekizde sekiz değerini alabilseydi bu elenecekti ama bunu tabii ki de alamıyoruz. O yüzden bizim alabileceğimiz tek bir kalan var mod sekizde a karenin. O da bir. Hangisi olduğu önemli değil. E, a kare bir ise günün sonunda bunun sekize bölümünden kalan bir, bunun sekize bölümünden kalan bir, bunun sekize bölümünden kalan bir, bunun sekize bölümünden kalan bir. Yani ben aslında günün sonunda şuna s dersem s denktir dört mod sekiz olur. Bu ifadeden s'in sekize bölünmediğini anlayabiliriz. S sekize bölünmeyip sadece dörde bölünüyormuş, değil mi? Bu çıkarımdan dolayı. S sekize bölünebilseydi bu dört yerine sıfır olurdu. Ama sıfır değil. O yüzden dört modunu alabiliyorsak ee, n gerçekten de tam olarak birmiş. Bunu gözlemleyebiliyoruz. Çünkü n'in iki olabilmesi durumu ne olacaktı? on altıya bölünebilmesi için olacaktı s'in. Ama s sekize bile bölünmüyormuş. Yani o zaman n eşittir bir olmak zorunda ki bu bölüm e, her iki tarafında iki çarpanın sayısı eşit olabilsin. Tamam, buradan devam edersek o zaman ben n eşittir bir koyarsam a kare artı b kare artı c kare artı d kare eşittir kırk dört değerine ulaştım. A, B, C değerimiz tekti. O yüzden bunların alabileceği değerler beşin karesi, üçün karesi ve birin karesi olacak. A kare, B kare, C kare, D kare bunlardan birisini almak zorunda. Çünkü hepsi tek olacak.
Ee, buradan da burası yirmi, bu yirmi beş, bu dokuz, bu da bir. Burayı inceleyelim. Bu durumumuzu inceleyelim. İlk başta yirmi beş, yani A, B, C ve D'den herhangi birisi beş değilse durumuna bakalım. O zaman A kare artı B, A kare artı B kare artı C kare artı D karenin alabileceğim maksimum değer otuz altıdır. dört tane dokuzdan. Ama otuz altı kırk dörtten küçüktür. Bu da bize böyle bir çözümün olmayacağını gösterir. Herhangi birisi beşin karesi ise, yani dörtün bir, dört, herhangi birisi beşin karesi ise alıyorum beş olsun. Şu an biz böyle bir çözüm var mı göstermeye çalıştığımız için ondan sonra sayısını hesaplayabiliriz. A yerine beş koyduk mesela. yirmi beş oldu burası. Başka bir yirmi beş koyamayız. elliyi geçer. Ama geri kalanların değeri de on dokuz olmak zorunda. Burası yirmi beş ise bunların toplam değeri on dokuz olmak zorunda. Bir tane dokuz koyarsak geri kalan ikisine bir koyarsak yetişmez. İki tane dokuz koyarsak bir tane bir koyarsak yetişir ve tam değerine ulaşır. Çözüm bir çözümdür. Üç tane dokuz koyarsak yine geçer. Yani o zaman bizim herhangi bir tane çözümümüz A için beş, B için üç, C için bir, D için bir. En zaten garanti bir. Bu değişmeyecek. Bu bir çözüm. Tabii ki de bunlar arasındaki permütasyonlarda oynayacak. Sayısını değiştirecek. A'ya beş koymak zorunda gerçekten de değiliz. Bunların değerini değiştirecekler. Buradan inceleme yaparsak dört tane değerimiz var. Ve bir tanesinde beş, bir tanesinde üç gelecek. Bunu da şöyle inceleyebiliriz. Ee, iki tane çukur, dördün ikilisini yapalım bir tur. Ki birlerin sayısını bulabilelim. Sonra geri kalan iki tane, mesela birler burada olsun. Geri kalan iki koltuğun da birisine beş, birisine üç gelecek. Bu da ikinin birlisi demek. beşin olduğu yer mesela burası olsun. Bunu seçtik. Yani bu on iki tane durumu gösteriyor bize. E, basit düzey e, kombinatörlük bilen insanlar bunu hesaplayabilir en azından. Eğer bilmiyorsanız da yakında çekeceğim videoyu izleyebilirsiniz. on iki tane durum varmış ve cevabımız bulmuş olduk. Cevabımız C, C seçeneği.